Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber şey hız speed oyunu oynuyoruz. Tabii ben geliştim bayağı bir. Gördüğünüz gibi orada kaç yazıyor, gördüğünüz gibi şeyim. Kaç hızım. Merhaba, bugün sizlerle beraber şöyle yani speed oyunu oynuyoruz, yani hızlı koşma oyunu oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız şimdi. Ben hiç pet açmadım bu oyunda. Çünkü pet inanılmaz pahalı olduğu için sizle açacağım bugün. Birazcık elmasım oldu. Kalktım elmas. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Hadi gelin sizlerle beraber pet bulalım. Pet yerleri neredeydi arkadaşlar? Çok hızlı ya. Oo, bu ne? Çok güzel petmiş. Yarışlar da var oyunda. Denk gelirse gir girer oynarız arkadaşlar. O neymiş? elli raç bir şey ama bunu anlamadım. Neyse, petler nerede abi? Ee, bu üç yüz diyor ya. üç yüzlük mü alalım arkadaşlar? Yoksa altı yüz. Hmm. Bence altı yüzlük alalım. altı yüzlük neredesin? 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 Ay dur. altı yüzlük nerede arkadaşlar? Dur şöyle. Bas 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 bas. beş level. Ee, hmm. Nerede bu? Nerede bu? Oh, hop iki yüzlükten bir atlayalım şurada. Ee, neredesin? Neredesiniz? Ee, buralarda mısınız? Ee, yes. Şimdi bari yarışa gidelim arkadaşlar. O zaman yarış yapalım. İnsanlar uçuyor arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorlar. Ben bas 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 bas. Arkadaşlar şu an kaçıncıyım ben? Göremiyorum. Hop, eyvah. Gittik. Neyse biz pet alalım. Pet. Bende pet var mıymış? Yokmuş zaten. Heh, şurada pet. Heh, altı yüz, altı yüzlük arkadaşlar. Ya altı yüzlükte de güzel yokmuş ki.
Aa, o zaman biz üç yüz kalalım. Evet, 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 evet. üç yüz kalalım. Hem üç yüz daha ucuz, daha güzel üç yüz arkadaşlar bence. beş level, beş level'dan geçebilir miyim? Niye? Ya abi ben kaç level'ım ya? Ben yirmi üç level'ım. Yes. He tamam. Allahu Ekber, burası parkurmuş abi. Hmm. Arkadaşlar şurada da yazıyor zıplama yerinde yirmi üç level diye. yirmi üç levelim. yirmi beş level olunca şey, bir tane haritaya gideceğim, oraya gideceğiz sizlerle beraber. Bugün orayı açar mıyım? Açarım. Sizlerle beraber gidip açacağız. Alacağız. Evet, şuradan da şöyle atladık mı? Yine oo bak bunda karateci var. Açtım. Ee, o ne? Arkadaşlar bu ne? Prev next. Hangisi kral? Abi bu mu geldi Allah aşkına yani? Şu arkadaşlar. Böyle şey çıkacak. Ya of ya. Boşuna para verdim. Ee, bakın işte. Şu yirmi beşlik yere geleceğim. Alacağım. Katan şeyine bakın. Donuyor böyle. Uhu. Bakın üç yüzlük buradaymış işte. Ben pet çıkar falan diye düşündüm. Arkadaşlar elli level olunca rabbit yapıyormuş. Bakın Lionel elli level to rabbit diyor. elli level sonra rabbit yapacağız. Rabbit yapabileceğiz. Dur. Ellemeyelim. Burada günlük ödül var. Günlük ödüle bakalım. Yani bu beş yüz game veriyor. Yani beş yüz elmas veriyor. beş dakika sonra galiba. Oo. Jet yıkıyor. Arkadaşlar yirmi dört level olmuşuz.
Binanın tepesine çıkayım mı? Yok kardeşim dur. Çok güzel gidiyorum. Üstte ne var? Bakın üstte böyle dört yüz speed falan var. Onlarla da bir şey alıyoruz ama ne para ve şey veriyor. Neydi ya? Unuttum. Koşu hızımızı güçlendiriyoruz. Böyle atlayalım. Bakın. Bize verdi. Uy. No. Çıldırdım çıldırdım. Bakın şimdi binaya çıkacağım. Burada çıkamam. Aa, orada bir şey var. Bu gitme şeyi o neye işe yarayacak? Oradan nereye gidebiliyoruz ki? Arkadaşlar şuraya bir türlü çıkamadım ya. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha güzel like gelirse şey alacağım. Şey yapacağım. Öbür serisini getireceğim. Getireceğim. Abi ne yaptım ben demin öyle? Ay, işte çıktım arkadaşlar. Ya çıkamadım. Düştüm, düştüm, düştüm. Uhu. Şu neymiş? Frag Games. Bu da bir şey istiyor ama ne istiyor anlamadım. The kes diyor. Hemen. Onlar özelliği. Neyse arkadaşlar ben yirmi beş level <laughs> geleyim. Evet arkadaşlar yirmi beş level olduk, geldim çabucak. Çok hızlı olduk. yirmi beş levelim gördüğünüz gibi. Şimdi o yirmi beş levellik yer var ya, oraya gideceğiz. Tabi bulabilirsek kendisini. Ee, işte burada no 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 no. Yes. Oo, burada da parkur var. Parkurları sevmiyorum abi. Dur çok fazla uçuyoruz. Arkadaşlar ben böyle gelsem gördüğünüz gibi buraya kadar zıplarım ben.
Yes. Ve bu kadar basit. Ya, bitirdik ya. Aa, arkadaşlar kış oldu. Oo. Yaşasın işte bu. Aa, level up. yirmi altı oldu. yirmi altı level. Uhu. Oo, burada bir şey var. Burası nereymiş? Kaç level istiyor? elli level mi? Yok daha neler kardeşim. Ben, yok ben istemez. Uuu, level up. Abi hep buradan geçtiğimde level up mı alıyorum? Level mi alıyorum? Bak yirmi yedi levelim oldu. Ne? Level kasmaca challenge. Hi. Videonun altına level kasmaca challenge yazacağım. Bu ne abi? Arkadaşlar her, ge her geçtiğimde bakın level iyi bakın. Dur. Bakın level yirmi beşti, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz oldu. O yirmi dokuz oldu. Ben nasıl koşturayım? elli level olmama biraz olur ama. Ama bugün level elli level oluruz yani. Onu kim aldı? Evet. Neyse ben biraz level kasıp geleyim. Arkadaşlar level otuz üç oldum. Şimdi bir tane daha yaptım. Tam otuz dört level yeter şimdi. Bu arada birazcık hastayım, o yüzden ses biraz kötü gelebilir. Oo, pet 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 pet. dört K ne abi? dört K ya şey mi olur? Bu ne? Bir rabbit mi? E abi biz demin oradan gelmedik mi? Rabbit diyor. Boşver. Rabbit yapmamız için daha var. Aa. Yok bizim geldiğimiz yer burasıymış. Yes, gel dönelim.
Çok Ya. Hile var, hile var. Ama pro olduğum için tabii. Hadi pek pro denmez de yani. Orayı uçuyorum uçuyorum ya. Ya abi kısadan mı zıplayacağız ki? Ee, level up. Neyse biraz dolaşalım şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar. Buna yüz yüz like gelirse şey, bunun ikinci serisini çekeceğim. Ama yüz like gelirse. yüz like gelir mi bilmem ama. Uh. Hmm, çok valla gelişmiş videolar da çekerim. Daha güzel videolar çekerim. Siz like attıkça ben gelişirim. Siz like atın yeter ki. Yeter. Ohi. Neyse videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.